Kur'an yetim, öksüz, kimsesiz, sahipsiz kalmasın. Zira kitaplar yürümezler. Siretü'l Kur'an, Kur'an'ın hayat yolculuğu demek. Siyer, seyir, seyir defteri, seyir sefer, seyyar satıcı. Türkçemizdeki bu ifadelerde hep bak yerleşmiş. Yolculuk demek. Siretü'l Kur'an, Kur'an'ın hayat yolculuğu. Peki kitaplar yolculuk yapar mı? Yapmazlar. Kitapların ayağı yok, yürümezler. Peki kitaplar nasıl yolculuk yaparlar? Hayatına anlam kattığı insanlar üzerinden yolculuk yaparlar. Ve Kur'an'ın hayatına anlam kattığı ilk şahsiyet Allah Resulü'dür. Biz Allah Resulü'nün hayatına Kur'an anlamları nasıl kattı? Onu nasıl alemlere rahmete dönüştürdü? Bunun 23 yıllık izini süreceğiz inşallah burada. 23 yılda hangi kavramı hangi yılda tedavüle soktu? Bu kavramı tedavüle soktuktan sonra ilk muhatabında ne değişti? İlk muhatabı olan Kur'an neslinde ne değişti? Kur'an hangi devrimleri yaptı? Unutmayın, Kur'an devrim yapan bir kitaptır. Devrim Kur'ani bir ifadedir. Şuara suresinin son ayeti bunun şahididir. Kur'an'ın devrim yaptığı şeyler o kadar çoktur ki şirki devirdi, tevhidi koydu yerine. Zulmü devirdi, adaleti koydu yerine. Şefkatsizliği, kalpsizliği, merhametsizliği devirdi, merhamet ve şefkati koydu yerine. Tek adamlığı, despotluğu devirdi, şurayı koydu, istişareyi koydu yerine. Mala tapmayı, mülke tapmayı devirdi, infakı, paylaşmayı koydu yerine. O kadar çok şeyi devirdi ki, o kadar çok şeyi. Yine kabileciliği, kavimciliği devirdi, cinsiyetçiliği, her türlü, her türlü asabiyeti devirdi, liyakati, ehliyeti koydu yerine. Peki ne oldu sonradan? Karşı devrim yapıldı. Kur'an'ın devirdiklerini kaldırıp Truva atlarının içinde Müslümanların yüreğinin ortasına getirdiler, diktiler. Bunu bazen rivayet edebiyatı üzerinden yaptılar. Bunu bazen tasavvuf adıyla yaptılar. Bunu bazen fıkıh adıyla yaptılar. Bunu bazen Allah'ın Resulü'nün ağzına Kur'an'la çatışan hadis diye sözler koyarak yaptılar.
Ama yaptılar. Onun için işte bu noktada biz de Kur'ansız Müslümanlar eliyle yetim ve öksüz kalmış Kur'an'ın Allah Resulü'nün hayatında nasıl diriltilebileceğini, nasıl ayağa kaldırılacağını, nasıl hayata dönüştürüleceğini göreceğiz.